Gel Barış gel. Gel kardeşim. Aracımız Ford Transit. Değişen yok diye işletmemize geldi. İncelemelerimizde biz çizmiyoruz arabayı kesinlikle. Bak herhangi bir çizme yok. İç astarına baktığımız zaman siyah. Buradan iç astarına baktığımız zaman siyah. Zaten daha önceki arkadaşlar çizmişler. İç astarımız siyah. Artı aracımızda bagaj kapağımız değişen. Şaselerimizde paslar mevcut. Kontrol yapıyoruz. Herhangi bir sorun görünmüyor. Diğer şasemizdeyiz. Herhangi bir işlem görünmüyor ama paslamalar mevcut. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.